Hepinize selam dostlar. Ee, yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu seferki serimizde Battle for Middle-earth, namı değer B F M bir. Ee, hazır e, B F M iki ve B F M ikinin Rise of the Witch King modu için bir kurulum videosu yapmışken konsepti de onunla devam ettirelim diye düşündüm ve yine B F M birin campaign e, ile karşınızda olacağım. Hatta lafı çok da uzatmadan direkt Good Campaign'e geçelim. İyi tarafıyla oynarız. Eğer eğer seri sevilirse e, kötü tarafıyla da oynayabiliriz. Umarım sesim iyi geliyordur. Yani ne oyun benim sesim bastırıyordur ne de benim sesim oyunu çok aşırı derecede bastırıyordur. Yani mouse'la basalım, okey. Gerçekten B F M e, serisi çok eğlenceli bir R T S oyunu.
Mordor is the land of the Dark Lord Sauron. He has dominion over this bleak and wasted landscape and all who enter it.
Hem de Yüzüklerin Efendisi konseptli olmasından ötürü çok daha eğlenceli. En azından benim gibi Yüzüklerin Efendisi severler tarafından.
Sauron wages war with all of Middle-earth. He must be stopped, or all shall fall into darkness. The hobbit Frodo Baggins now bears the ring, guarded by a fellowship drawn from all the free peoples of Middle-earth.
Bizim Yüzük Kardeşi şu an ayrık vadede toplanmış vaziyette galiba.
The One Ring must be returned to Mount Doom and destroyed in the very fires of its creation.
Hatta orada basalım. Ve Moria. Moria'ya gidelim bakalım. Dediğim gibi umarım sesim güzel geliyordur ve şimdi seri sevilirse yine e, Evil Campaign'e de devam edebiliriz serimize.
The mines of Moria, once proud city of the dwarves, its ruined halls are now infested with vile goblins.
Good Campaign bittikten sonra. Ya ben açıkçası güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Böyle Miğfer'de bir kuşatmalı, Minas Tirith kuşatmalı, hatta Isengard'ı yok ettiğimiz bir seri. Ve sinematimize geçtik. Cücelerin fazla derine kazdığı bir yerleşkedeyiz. Bir cüce inindeyiz. Khazad-dûm. Namı değer Moria madenleri. Yanlış bilmiyor isem e, burada diyorum felaketi, yani Balrog buraya ele geçirmeden önce Khazad-dûm diye geçiyor. Daha sonrasından da Moria olarak ismi değişiyor. Yani çorak arazi anlamına geliyor galiba. Tamamen kullanılamaz e, bir işgal edilmiş alan konumuna getiriliyor çünkü. Hem Balrog hem de daha sonrasında oraya akın eden Goblin ve Orklar tarafından.
Call it a mine. A mine! This is no mine. It is a tomb. We have but one choice. We must face the darkness of
Ve ufak birimlerimizden bahsedecek olursak Gandalf, şimdi büyülerinden bahsedelim. Wizard Blast. Bu e, düşmanları bir anda geri itmeye yarıyor. Güçlü bir alan hasarda vuruyor aynı zamanda. Bu Lightning Sword e, belli bir alana e, nasıl desem bir yıldırım saldırısı vurmasını sağlıyor. Leadership e, yüzde elli armor ve yüzde iki yüz de e, deneyim puanı kazandırıyor.
Mount, Mount e, bir gölge yeleği çağırıyor. Yani Gandalf'ın kendi bineğini, atını. Starry Light e, yine güçlü bir büyü. Ve alan hasarı vurmasını sağlıyor. Burada Word of Power çok güçlü bir alan hasarı vurmasını sağlayan bir büyü Gandalf'ın. Bir on level olduğunda da açıldığına göre çok büyük hasar vuracağını ileride göreceksiniz. Aragorn'a bakalım. Athelas e, kendi çevresi etrafında olduğu alana can tazeliyor. Blade Master bu hasarını ve armorunu yüzde elli oranında arttırıyor. Leadership yine aynı şekilde Gandalf olduğu gibi yüzde elli damage ya hasar hem de e, deneyim puanını arttırıyor. Pasif yetenek olarak tabii ki. Elendil e, düşmanların korkmasını sağlıyor. Daha güçlü bir şekilde. E, Outbreakers dedi. E, bu filmde eğer izlediyseniz gördünüz. Bu e, Dunharrow yerlileri, yani yemin bozanlarla tekrar işbirliği haline giriyoruz ve onları çağırmamıza yarıyor. Legolas'a bakalım. Hawk Strike, e, buna bastığımızda seçtiğimiz kişiye güçlü oklar fırlatıyor. Bu Knife Fighter'a e, bakarsak da yüzde yirmi armorunu artırıyor ve bir anda yakın saldırıya geçiyor. Belli bir süre içerisinde. Train Archers belli bir alana e, okçuları deneyim puanı kazandırıyor ve levelini arttırıyor. Bu Arrow Wind da yine belli bir alan içerisine ok yağmur atmasını sağlıyor Legolas'ın. Güçlü bir büyü yine. Yine bakalım. Axe Throw bu balta fırlatmasını sağlıyor. Leap Attack e, güçlü bir alan hasar vurmasını sağlıyor. Slayer'da e, hızını ve hasarını yüzde yüz oranında arttırıyor ki çok güçlü bir cüce için. Boromir'e bakalım. Ne liderlik pasif yetenek e, yüzde elli hasarını arttırmasını sağlıyor. Pardon, yüzde altmış oranında. Horn of Gondor e, bu düşmanların korkmasını sağlıyor. Captain of Gondor'da ve Legolas'ın okçulara yaptığı deneyim kazandırma olayını bu genele yapıyor. Genele, yani etrafında olan ordulara e, deneyim bufflıyor. Hobbitlere gelecek olursak Frodo, Sam, Merry ve Pippin. Şu anlık sadece e, silahını değiştirebiliyoruz. Ya, ya taş ya da kılıç kullanacak tarzında. Ben hepsini e, taşa geçireceğim. Ve serimize hızlıca girişimizi yapalım.
We should never have come here. Hope that our presence may go unnoticed.
Goblinleri döverim. Belli ya, en azından bu haritada şöyle şey göreceksiniz. Bunlar e, üstüne getirdiğimiz karakterin level almasını sağlıyor. Hop, Gandalf iki level. Ve Lightning Sword açıldı.
The wealth of Moria was not in gold or jewels.
Lightning Sword dediğim gibi belli bir alana e, ışın, e, yıldırım büyüsü atması sağlıyor. Ben şu an kullandım ama çok da önemli değil zaten.
Be on your guard, there are Older and fouler things than orcs Quiet!
Hızlıca ilerletelim.
The world. Goblins are close.
Kill 'em all. Goblinler gelmeye devam ediyor.
Folks in the Shire will never believe what we've been through.
Hızlıca yok edelim. Ve bunu Legolas'a vereceğim. Neredesin Legolas? Gel al. Yap, Legolas da iki level. Legolas'ın da yakın dövüş, e, özelliği açıldı. Bir anda yakın dövüşe geçiyor. Oku bırakıp, e, o çift kılıcını kullanıyor. Lakin şu an okçu konumunda kullanmak çok daha mantıklı. Hemen sol tarafa ilerleyeceğiz. Burada bir mağara trollümüz var. Onu keselim ve buradaki X P almayı da, e, Aragorn'u kullanacağım. Ve Aragorn'un Blade Master yeteneğini açacağız. Olur. Sadece uzaktan bir dövelim. X P başkasının almasını istemem. Yanlışlıkla. Evet, Aragorn iki level. Ve Blade Master yeteneğimiz artık kullanıma açık. Şuradan, e, heal yine belli bir alana sağlık, e, can puanı sağlıyor. Ya da Elven Gift. Bu da kahramanların damage'ını arttırıyor. Şu an sağlık daha ihtiyacımıza yarar gibi. En azından şurada <laughs> onu fazlasıyla kullanacağız gibi. Önce Gandalf'ın canının fullenmesini bekleyelim. Birazdan fullenecek. Yani şu an şu yetenek, hatta bir nevi bu yeteneğin de dolması için zaman kazanmış oluyoruz aslına bakarsanız. İyi oluyor. Ve bir yandan da Athelas'ımız var. Yine can puanının sıkıntı düşeceği zaman kullanabiliriz. Ve ilerleyelim.
I have no memory of this place.
Bunu kullanalım ve evet, gördüğünüz gibi goblinleri birçoğunu öldüren bir yetenek.
I will destroy this foe yet!
We must counter this evil!
Ve hızlı gelen bir yetenek daha doğrusu.
We are with you, Aragorn.
Yukarıda bir işimiz yok. Düz devam edeceğiz ve burada Gimli'nin akrabalarının öldüğü yeri gördüğü alandayız.
Evil lies beyond these doors.
We leave no one behind.
Ve tekrardan bir sinematiğimize gireceğiz.
Here lies Balin, son of Fundin, Lord of Moria.
Daha doğrusu sinematik değil ama bir anlatıcı seansına gireceğiz.
We must move. We cannot linger. Goblins.
They are coming.
Şunu kullanalım hemen. İleride troller vesaire sıkıntılı ve zor zamanlar yaşayacağız. Ve Cave Troll de geldi. Evet, can sağlayıcıyı bastık Atelas'ı. Ve gördüğünüz gibi canları yükseldi. Lakin yetmiyor. Tekrar basmamız gerekiyor.
I've never seen a creature like that.
Evet, kimse ölmeden bitireceğiz. Ve güzel. Yolumuz açıldı. Lakin daha sıkıntılı alan açılmış. Keşke açılmasa mıydı? Birimleri geri çekmem şart.
Protect the halflings. The enemy is upon us.
Şunu at. Hayır, siz gitmeyin manyaklar.
The stench of evil must end here.
Güzel. Boromir de iki level oldu.
To the bridge of Khazad-dûm!
Şimdi akın akın düşman gelebilir. Ben hızlıca canlarını tazeleyip en azından bu yeteneği kullanabilir hale geldikten sonra devam edeceğim. Her an düşman gelebilir. Bunu kullanalım. Güzel. Bir an Gandalf ve Aragorn ölecek ve bölüm iptal olacak diye çok korktum ama güzel.
Clear a path to the door.
Here they come!
Fifty-one. Are you sure you can keep up, Master Dwarf?
Şunu basalım.
The stench of evil must end here.
Güzel. Gandalf bir tık fazla hasar alıyor.
They're all over. They will not get past me.
Dur, Legolas'ı da yakın dövüşe sokmamamız lazım.
Protect the little one.
O bak taş maş bir şey fırlatıyor manyak.
Back, you devils!
Cut you down to size.
İkinci, üçüncü levelde Gandalf'a vereceğim. Güzel. Cave Troll'ün bir tanesi daha yok oldu. Lakin bizim de canlarımız iyice azaldı.
What is this new devilry?
Balrog of Morgoth, demon of the ancient world.
Evet. Sıkıntılı alanlara geliyoruz. Şu can tazeleyiciyi bir basalım. Yolumuza devam edelim abi.
Bridge is close. Keep moving.
I sense a great evil here.
Don't fall behind.
Evet. Etraftan Goblin okçuları taciz ateşi açıyor.
They will not get past me. My arrows will fly. Another. I will not take long.
Ve sadece Gandalf'a sıkıyorlar, onu anlamıyorum. Ama çok da önemli değil. Dur, şunu bassan yeter. Ve birazdan Durin'in felaketi geliyor. Namı değer Balrog.
Balrog.
Cücelerin fazla derine kazmasının kötü yanları.
Swords are no more use. We must not fail.
Bunu bu yeteneğe basarak e, Balrog'a hasar vuruyoruz.
You shall not pass.
You shall not pass. Çok ikonik bir sahne gerçekten.
I am a servant of the secret
Mümkün olduğunca hasar yemeyip e, skill'in cooldown'un bitmesini bekleyip direkt de kullanacağız.
of the flame of
Aynen bu şekilde abi. bir ve bir zaten atacağını düşünmüyorum. Hatta şu yeteneği alalım. Yine e, hero'ların yüzde elli hasarını artıran yetenek.
Tekrar kullandım.
You have no place in this world.
Kayıtlıya kayıtlıya kesiyoruz. Güzel. Sadece bir kerelik daha bassak biter. At canını da fullleyelim hatta Gandalf'ın. Derken bir tık fazla öne bastım ve boş yere gitti. Neyse, çok da önemli değil zaten. Ve Balrog e, yok oldu.
Moria is no more. With Balrog defeated, the Fellowship continued their merry.
Normalde bildiğiniz gibi köprü yıkılıyor. E, kırbacıyla Gandalf'ı düşüyor ve tepeden aşağı düşüyorlar. Ne güzel, ilk bölümümüzü böylelikle bitirmiş olduk. Moria madenleri görevimizi. E, aldığımız level'lere de bakabilirsiniz. Sadece Gandalf üç level oldu. Diğerleri e, iki levelde kaldı. E, videonun süresine bakacağım ve ona göre direkt bir sonraki bölümü de yapabilir miyim yapamaz mıyım ona bakacağım.
As the shadow of Sauron moves across the land, Lord Eomer and his horsemen must is of Rohan.
Eomer'in ordusunu kontrol edip Rohan birliklerini kullanacağız. Videomuz çok uzun olmamış. Direkt arkasına hemen çekebiliriz. The Western Rohan, Rohan Westfold. yüzde on kaynak, yirmi command power, bir power. He, yüzde yirmi komuta, bir power. Ee, bir power daha çok işimize yarayabilir. Power dedi bu galiba. Hızlıca ona gidelim.
The eastern border of Rohan's lands is a fertile grassland with bountiful farms.
Zaten onu yaptıktan sonra diğeri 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 gider belki de. Bölümlerde mümkün olduğunca grind yaparak gitmemiz lazım. Çünkü ileriki özellikle Miğfer Dibi gibi en yakın bölüm olarak onu söylüyorum.
We must be prepared for war. Everyone able should stand ready to defend Rohan.
Güçlü bir orduyla karşı e, yardıma gitmek zorundayız.
Let us hunt some orcs!
E, Sevdi Rohan. Hızlıca farmlarımızı kuralım.
Prepare for battle! We ride!
Yani bu bölümlerin sonunda gerçek e, yapacağımız ordu Miğfer Dibi Savaşı'nda iş yapacak bir ordu olmalı.
Keep these lands safe! Away! Away! Yeah! Follow my lead! The farm is ready. Keep these lands safe! Set forth!
Eomer'in ordusuna tabii ki de at yetiştireceğiz. Normal bir okçu vesaire asla. Sadece Rohan Stable'dan birim. Daha doğrusu Rohirrim. Ama bir tık para açığımız var. Hızlıca para açığımızı kapatmamız lazım. Bir command point. Drought bu e, Rohan çiftçilerini e, silahlandırıyor. Çok bir gereği olduğunu düşünmüyorum kendi açımdan açıkçası. O yüzden bunu almayacağım. Onun yerine Elven Wood daha, işim, daha fazla işimize yarar.
Now is the hour!
Hızlıca bakalım düşman nerelerde. Uruk-hai'leri def edelim.
We ride!
That's the enemy there. We have the new farm!
Attack the thief!
Bize gelen bir Uruk-hai. Direkt charge atıyoruz.
Take cover, men!
Strike swiftly!
Charge'ın daha çok bize zararı var gibi gözüküyor. Lakin orada peasant tutmayacağım yani.
Keep a watchful eye! Set forth!
Bir tane stable. Bir tane de e, sağlık çeşmesi.
Let us hunt some orcs!
Q'ya basarak tüm orduları topluyorum. Rohanwell kuracağım.
We are a strong people.
Ha, bu köyleri işte şey yapımına sağlıyor. E, silahlandırıyor.
This way, my friends!
Lakin dediğim gibi bu birimleri asla kullanmam.
Stay together!
O yüzden düşmanın üstüne saldırabilirim. Dediğim gibi asıl amacımız burada grind yapmak.
We can use the stables there!
Mümkün olunca grind yapıp Eomer'e level kastırmak olacak. O yüzden çiftçiler hiçbir işimize yaramayacak.
Countrymen, we are called to action. Use whatever weapons you can muster. We're going over there. Stay together.
Outpost alanlarını kontrol edelim. Settlement'ları.
We'll do everything we can. This way, my friends. Stay together.
Rohan must stand!
We have the new farm!
We must defend our country!
We are here to protect our land.
Hızlıca can puanlarını tazeleyelim.
We all must fight.
Burada daha düşman birimi vesaire yok. Nehrin hızlıca karşısına geçirelim ordumuzu.
Stay together.
Now is the hour!
Bunları da yana fullendiğine göre bunları da arkasına götürelim.
Follow my lead!
Keep your spirits high.
Dediğim gibi direkt peasantları öldürmenin bir yolu olsa yani yok ettirmenin direkt öyle yaparım. Lakin öyle bir şu an seçeneğimiz olmadığı için düşmana yem edeceğim.
We're going over there.
Ne kadar e, kötü de olsa
Quickly now.
Now is the hour!
We all must fight.
geleceğimiz için şart.
Come, people. Quickly now.
Hızlıca nehrin karşısına geçelim ordumuzu.
Be careful. There are wargs nearby.
Direkt vark çukurları var zaten.
Slay the beasts!
Ya, varkların karnı doysun. Yani bizim köyler hasar bile çıkartamaz diye düşünüyorum. Tek yiyorlar.
Az vuruyorlar ama iki tane var. Koskoca on kişilik orduyu yok etti. Bir tane daha Rohirrim basabiliyoruz yani.
Let us hunt some orcs!
Son vuruş Eomer'e yaptıracağım.
Away! Go in haste! They have mocked us too long!
Eomer'in level kasması Rohirrim'den daha önemli. Eomer'in de özelliklerine basalım, bakalım. Bu yok ettikleri e, birimlerden para almasını sağlıyor. Bu ileriye doğru bir mızrak fırlatmasını sağlıyor. Bu da At Lord'u. E, yüzde altmış hasar, yüzde elli de e, deneyim puanı kazanmasını sağlıyor. Charge. Şu an ordumuzda hiç beklenti olmamasından ötürü attığımız charge'lar düşman pek de fazla zarar vermiyor ama level kastıktan sonra ve e, geliştirmeler yaptıktan sonra Rohirrim'in ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Ömer'i tek başına bir saldıralım. Siz arkada bekleyin. Ömer'e level kastıracağız. Çok fazla level kasmıyor. Böyle bir saat uğraşırız gibi geldi. Bir tane daha basarsak bizim için çok daha güzel olur. Yok edecek kıvama getirip son vuruşu Ömer'in atmasını sağlayacağım buraya da yine aynı şekilde. Lakin yine bazı bölümlerde istediğimiz kadar level kastırmaya da çalışsak o bölümün sınırından kaynaklı o birim maxlayacak e, X P yeterli bir şekilde alamıyoruz. Yani demek istediğim şu ki normal bir skirmish modda saldırıp level kasacağımız şeyi campaign'de öyle sınırsız bir şekilde level kastıramıyoruz. Belirli bir sınır var. Her bölüm için ayrı. Mesela bölüm üçe geçemiyorsak bir sonraki bölüm çok rahat bir şekilde üçüncü levele geçebiliriz. O anlama geliyor yani dedim. Hızlıca yok edelim.
Zaten süvarilerimizin hasarı çok yüksek. Bunu da göstermiş olayım. Şöyle bir mızrak fırlatıyor. Şurada. Dedim nereye hasar vuruyor? Şu an binaya attığım için çok, e, fark etmiyor olabilirsiniz. Bunları bir yok edelim. Ve ana outpost şeyini yok edelim. B F M birin B F M ikiden de farkı, e, kontrol ettiğimiz rastgele bir yayılma alanı değil. Daha çok bize verdiği outpostların etrafında yayılmamızı sağlıyor. Outpost'un izin verdiği alanlara sadece, e, bina basabiliyoruz. Ne güzel. Yine Moria'dan sonraki ilk görevimizi çok rahat bir şekilde yaptık.
This victory will long be remembered.
Basabildiğimiz kadar Rohirrim ve Eomer'i kastırabileceğimiz kadar kastırdık. Ve güzel bir bölüm oldu. Ne gibi? Şu an Rohirrimlere çok fazla level veremedik. Asıl önceliğimiz Eomer. Güzel. Isengard'ın bir ordusunu defettik ve bir güç kazandık. Bu da bundan kaynaklı.
The elven city of Lothlorien has long been a land of peace and beauty.
Şimdi, e, Yüzük Kardeşi'nin Lothlorien'e giderkenki macerasıyla karşınızda olacağız.
It is now threatened by the forces of sorrow.
Lakin bölümün ne kadar sürdüğüne bakacağım. Neredeyse yarım saat sürmüş. E, o yüzden bir sonraki bölümümüzde Lothlorien görevimizde devam edeceğiz. Dediğim gibi umarım seriyi beğenmişsinizdir. Ee, ve beğenseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Discord'a gelin diyecektim açtığımız sunucuda, lakin bildiğiniz üzere Discord'un yasaklanmasından ötürü de şu anlık bir erişim engeli var. Umarım ileride açılır ve sunucumuza tekrar gelebilirsiniz. Özellikle çünkü B F M bir, e, iki ve Rise of the Witch King, e, aynı zamanda Age of the Ring modlarının kurulum dosyaları orada mevcut. Dedim ve görüşmek üzere. Hepinize bay bay.